Merhaba arkadaşlar, yeni bir SolidWorks uygulama videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu uygulamada sizler için suluk modelliyorum. Görmüş olduğunuz suluğu, bunlar kafeste kullanılıyor. Suluğu sizler için modelleyeceğim. Burada bazı e, ölçüler verilmiş. Şimdi e, ilk olarak ben ön düzleme skeç açacağım. Şöyle çizim diyorum ön düzleme. Daha sonrasında şöyle bir dikdörtgen çizeceğim. Fakat köşe noktalarıyla şöyle dikdörtgen çizdim. Tabanım yirmi beş olacak. Yarıçapım. Yüksekliğim kırk olacak. Ve bir radyüs atacağım. on milimetre yeterli. Ardından bunu, hatta şuraya da bir çıkıntımız var. Şöyle bir çıkıntı ekleyeceğim. Şurası sıfır nokta yirmi beş olsun. Burası bir olsun. Ve bunu döndürerek katı oluştur diyorum. Seçili kontür olarak şunları seçiyorum. Ardından döndürme ekseni bunun etrafında döndür diyeceğim bu şekilde. Ve tabanım gördüğünüz gibi hazır. Tekrar ön düzleme çizim açıyorum. Bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Bir çıkıntım var biliyorsunuz. Şu şekilde. Şöyle bir çıkıntım var. Şöyle. Ardından şöyle geliyor. Tekrar şöyle bu şekilde geliyor. Şöyle olacak, böyle olacak. Şu çizgiyi ötele diyorum. Tersine üç milimetre öteledim. Bunu dik yapıyorum. Bakın dik. Bu yatay. Şunları çakıştıralım. Ardından şöyle bunları da çakıştıralım. Şuraya beş milimetre diyorum. Şu yarı çapım yirmi olacak. Şurası on olacak. Şurası yirmi olacak.
Şurası beş olacak. Ve şeklim tam tanımlı hale geldi. Ben daha öncesinde bunu çizdiğim için ölçüleri, ölçüleri bu kadar seri şekilde yazdım. Ama bu sanırım ikinci veya üçüncü videom olacak bu şekilde. Şimdi bunu da katı hale çevirebiliriz. Bakın. Sonucu birleştirecek tabii ki. Orta düzlem olacak. Toplam yirmi milimetre olacak. Bu şekilde katı hale çeviriyorum. Çok temiz bir görüntü elde ettik. Daha sonrasında bir radyüs atalım. beş milimetrelik, bakın şuraya ve şuraya radyüs atıyorum. Şu şekilde. Daha sonrasında bir kabuk işlemim olacak. Burayı kes, burayı, burayı ve burayı kes diyeceğim. iki milimetrelik bir kabuk attı. Şu an çok temiz bir görüntü elde ettim. Ee, şeffaf kısım kaldı. Onu ayrı bir gövde olarak çizeceğim. Yani katı işleminde sonucu birleştir olmayacak. Şuraya ben bakın çizim açıyorum. Bir daire çiziyorum. Şuraya kadar gelsin, dibine kadar. Bunun e, çapı kırk beş nokta yirmi beş. Güzel. Bunu ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Orta düzlem değil, kör olacak. yüz on milimetre olacak. Ve ben bunu öteleyeceğim aşağıya doğru. Şöyle bir on milimetre. on milimetre aşağıya doğru öteleyeceğim. Yani aşağıdan başlayacak yukarıya doğru yüz on milimetrelik bir extrude işlemi uyguladık şu şekilde. Bunu buna bir radyüs atalım. beş milimetrelik radyüs attık. Şu an bu camın içi dolu. Bakın dolu bu. Ben bunu buna da kabuk uygulamak istiyorum. iki milimetrelik yüzey zaten seçili. Ön izlemeyi göster diyelim. Evet. Şöyle. Bunun da içini boşaltıyorum. Şu an iki tane gövdem var. Çünkü ben sonucu birleştirmeden yaptım bu ikinci unsuru. Buna hemen bir cam atayalım. Şu şekilde cam atıyorum ama bu parçaya atadı. Ben bunu gövdeye atacaktım. Şu şekilde bakın. Body'ye tıklıyoruz. Şöyle sadece bu gövdeye. E, renk olarak da bakalım bir. Şöyle nasıl olur? Veya mavi diyelim. Evet. Ve şu plastik kısmı da normal plastik atacağım.
Bu şekilde plastik atalım. Perspektifi açıyorum. Şurayı kapatıyorum. Kontrol yedi diyelim. Evet. Şimdi son kaplama diyorum. Evet, render alıyor şu an. Evet, render işlemim tamamlandı. Bu rengi biraz daha açabiliriz. Fakat şu anki haliyle de güzel. Bakın, şöyle göstereyim. Evet. Yani bana göre gayet güzel oldu. Yani bu toplam altı dakikalık bir çizim için gayet güzel. Bir de bunu şeffaf yapalım. Şöyle göstereyim. Bunu şuradan şeffaf yapalım. Beyaz, tamam. Tamam diyorum, kapatıyorum. Kontrol yedi. Tekrar girelim, son kaplama diyelim. Tekrar render işlemi yapıyor. Evet, render tamamlandı. Şeffaf daha güzel oldu bana kalırsa. Şöyle göstereyim. Hatta kapattık onu. Ee, şu plastikle biraz oynamak istiyorum. Body'ye girelim tekrar. Bakalım plastikte başka neler var. Lav yapabiliriz. Bir de lav deneyelim. Pardon. Onaylıyorum. Şurayı açalım. Evet. Son kaplama diyorum. Şu an render alıyor. Üçüncü render alıyoruz. Zaten materyalleri bu şekilde siz de yapacaksınız. Deneye deneye. Bakın biraz daha e, mat oldu.
Fakat hala grilik var yani. Belki bu ortamın aydınlatmasından dolayıdır. Şu şekilde bakın. Bir önceki daha beyaz çünkü daha parlak materyal olduğu için. Şu ikincisi daha hoş olmuş. Daha onu ayarlayalım hemen. Veya farklı ne deneyebiliriz bakıyorum. Evet, bunu yapalım. Tekrar bir render alalım. Ve videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde. Yaklaşık beş altı dakikada çizilebilecek bir model. Taban kısmı zaten çok temiz bir şekilde oldu. Herhangi bir problem yok. Dilerseniz bir sonraki videoda yeni modeller için görüşelim. Hoşça kalın diyorum.